Şimdi sevgili kardeşim, iyi insanlar iyi şeyleri isterler, iyi şeylerin yapılmasını arzu ederler. Bu yüzden iyi insandır onlar. Sen kötü şeyleri istiyorsan iyi değilsin. Yani önce iyi olmak için iyi şeyleri sevmeli, istemeli, onları bağrına basmalı, yapılmasını emretmelisin. Ve aynı zamanda onları da uygulamalısın. Yani iyiliği istiyorum ama kötülüğü yaşıyorum. Yok öyle bir dünya. Allah iyiliği tercih edenlere yardımcı olur. Allah iyiliği sevenlere, iyilik etme kapılarının açılmasını isteyenlere o kapıları getirir. Yeter ki siz üzerinize düşeni yerine getirin. Kur'an'da buyuruyor ki yani sürekli abdestini alıp temiz elbisesiyle Allah'a yönelen, kulluk görevini yapan mı daha iyidir? Yoksa çürümüş kemik olduktan sonra mı diriltileceğiz diye şüpheye düşüp inkar etmeye çalışan mı? Hayır. Yani insanlar şunu anlamıyorlar. Bizim organlarımızdaki şu matematiğe, tıbba bir bakınsana, yani bunun tesadüfen olup da öylece devam etmesi, ki tesadüfün bir mantığı da vardır yani bu arada. Tesadüf dediğimiz şey aslında bizim beynimizde bir değer. Gerçekte hiçbir şeyde tesadüf yoktur. Tesadüf kelimesini biz üretiriz bilgisizliğimizden dolayı. Bir şey nasılsa öyle davranır. Mesela bir cisim yüksekten düştü mü yere çarpar. İşte su küçük moleküller bir araya gelerek daha büyük küçük su molekül kümeleri, yani küçük su damlacıkları büyük bir damla oluşturur. Kohezyon kuvveti falan var. Elementlerin bir araya gelme biçimleri var falan. Bunlar da yani tesadüf olarak açıklanamaz bunlar. Bunlar belli şeylerdir. Sen şimdi dünyada doğup büyüyorsun, elin var, ayağın var, gözün var, görüyorsun, işitiyorsun, işte çeşitli coğrafi şekiller, dağlar, e, ormanlar, gökyüzü var ve diyorsun ki ya bura öylesine boş bir şey. Bu saçmalık ya. Niye boş olsun ki yani? Her şeyin bir mantığı vardır diye düşünmeli insan. İşte bu değer addetme meselesine erdem denir. Tamam mı? Erdemli olmadığınız için değer vermiyorsunuz. Biri birini öldürüyor, diyorsun ki her şey dünyadan ibaret. Biri birine tecavüz ediyor, parasını yiyor, haksızlık yapıyor ve sen diyorsun ki her şey dünyada olup bitecek. O zaman biz de başkalarını yağmalayabilirdik. Birileri birbirlerini öldürebilirdi üç kuruş para için. Bunların kanunen ne mantığı var? Yani bunlar adaletle uygulanmadıktan sonra, adaletlendirilmedikleri sürece diyeyim size. Hayatın ne mantığı var? Hayatı boş kabul edersen her şey boş dersin. Ama ben iyi ve vicdanen hareket ediyorum. Vicdanın ne, nasıl gerçekleşti? Vicdan da boş o mantığa göre. Hayır işte öyle düşünmeyin.